Ahmet bin Hanbel'e göre arşa istiva ilahi bir sıfat olup gerçek manası insanlar tarafından bilinemez. Şimdi esas zurnanın zırt dediği yere geldik. Ne dedi? Gerçek manası insanlar tarafından bilinemez dedi. Doğru mu? Ey zehirli dili olan adam. Sen nasıl anlatıyorsun o zaman? Yani işte ayetler böyle söylüyor. Bu ayetler okuduğun zaman başka bir mana aklınıza geliyor mu diyen adam. Hadis alimlerinin hocası olan Ahmet bin Hanbel diyor ki bunun manası insanlar tarafından bilinemez diyor. Ve yaratıkların sıfatlarına benzemez. Yani yaratıkların sıfatı nedir? Eli vardır, gözü vardır, oturur, kalkar, yürür, gider, iner, çıkar. Misal. Ebu Hasan el-Eşari istivaya Allah'ın bila keyif. Bak yine keyfiyetsiz olarak, yani nasıl olduğu bilinmeksizin arşın fevkinde olup yaratıkları arasında bulunamam, bulunmaması veya arşta keyfiyeti bilinmeyen bir fiil meydana getirmesi manasını verir. İkinci görüş bu. Şu anda ehl-i sünnete hassa dediğimiz, selef alimleri dediğimiz alimlerin görüşü budur. Doğru olan görüş budur. Yani bizim kabul etmemiz gereken görüş, en isabetli görüş budur. Allah arşa istiva ettidir deriz. Fakat o istivanın ne manaya geldiğini yorumlamayız. O ayete olduğu gibi iman ederiz ve deriz ki Allah kendisi bununla neyi murad ettiyse biz ona iman ettik deriz. Fakat onun nasıl olduğunu biz bilmeyiz. Dolayısıyla da dilimizi eğip bükmeyiz deriz. Onu anlatmak için, çünkü bize az bir ilim verilmiş. Ayetin tabiriyle size az bir ilim verilmiştir diyor. Az bir azıcık bir ilimle biz onu kavrayamayız. Biz onu anlayamayız. Dolayısıyla deriz ki Allah zatına has bir şekilde arşa istiva etmiştir. Fakat istivanın keyfiyeti meçhuldür. Biz bilmiyoruz. Allah onunla neyi murad ettiyse biz ona iman ediyoruz diyoruz. Bu ehli sünnetin, İmam Şafii'nin, İmam Malik'in, Ahmet bin Hanbel'in, efendim İmam Ebu Hanife'nin, İmam Sevri'nin, İmam Evzai'nin, yani müçtehid imamların görüşleri bunlar.